Bence şu şekilde kursak şöyle. Burası biraz daha düzgün duruyor.
Güzel duruyor bence.
Güzel duruyor. Çadır bu arada on iki metrekare.
Ben ilk defa göreceğim.
Deneme amaçlı evin salonunda kurdum. Ne olur ne olmaz diye denedik. Bakalım kaç dakikada şişecek. Tahminin ne?
Üç.
üç dakika mı?
Aa!
Ne oldu?
Çıktı.
Tamam, aynı yere takabilirsin onu. Orada yeri var.
Bura mı?
Hı hı.
Şura mı?
Aynen, biraz sıkıştır onu.
Yeterli. Bak şimdi halıyı nasıl yükleneceğim. Bu fermuar. Ay çok beğendim.
Sen şehir dışındayken halı aldım. Bakalım beğenecek misin?
Bir şey söyleyeceğim. Balkona da bundan alalım. Çok çok beğendim. Sobayı ne, ne tarafa kuracağız?
Sobayı şu köşeye kuracağım. Orada soba deliği var.
Hmm. Ben sen ilk çadırı kurduğunda sadece şu kapıyı gördüm. Ve dedim ki ters yöne kuruyor ama hiç sesimi çıkarmadım.
Yok, ben genelde şeye bakıyorum.
İlk,
Şu soba çıkışına bakıyorum. İki tarafta da kapı var aslında.
evet onu ben sen açınca fark ettim.
İlk başta korktum. Acaba dedim yanlış mı kurdum diye ama güzel yere kurmuşuz.
Hiç sesimi çıkarmadım yanlış tarafa kurduysan da böyle gitsin diye.
Şöyle de yeterli.
Sert ama gerçekten inanılmaz güzel ya.
Ya hiçbir insan özgür hür iradeyle bu kahveyi içmek istemez.
Aslında olayı bu kahvenin bence.
Çok acı. Ki bana su koyduk yani.
Su koydum. Sıcak su koydum. Bayağı da az kahve koydum yani ona rağmen.
Olacaktı şimdi burada bir Türk kahvemiz.
Şu bisküviyle de bence güzel gider ya. Dün gece çok içtim. Bu da benim küreğim. <laughs> Ekmek değil, tozu kiri çıkarmak için. Soğanlar şöyle dursun yanında.
Keşke ben keşke ben bunu evde soyaydım. Hiç aklıma geldi aslında da sonra üşendim. Direkt koyayım mı böyle? Doğradığımı.
Aynen aynen. Hepsini koy. Hepsini böyle güzel harmanlayacağız. Oh.
Bak şimdi.
Helal olsun sana ya.
Nesin sen, aşçı falan mı? Bunun ismi neydi? Belentava.
Belen Tava.
Aynen.
Şimdiden tüm Hataylılardan özür diliyoruz ama daha güzel olacak.
Çok güzel görünüyor. İnşallah. Fırınımızın kuzinesinde pişireceğiz. Bakalım. Yemeğe bakmanın zamanı geldi. Bir kırk dakika oldu galiba. Üf. Çok sıcak değildir bence de. Belli de olmaz.
Hadi.
Ağzın yanabilir. Üfleyerek ye.
Bir, iki, üç.
Sobamızı yaktık. İçerisi sıcacık oldu. Dışarının da soğukluğunu buradan anlayabilirsiniz.
Kapat kapat kapat.
Ha biz savaşır mıyız? Savaşırız. Tabii. Her zaman. Biz de bunaldık yani. Ee, ancak savaşla olacak şey değil.
Bir tane daha salatalık doğrayayım mı? Yer misin?
Bence yeterli.
Sen yemiyorsun, bence de yeterli.
Sence? üç yumurta kırarız. Suyumuz kaynasın. Ondan sonra yumurtamızı yapalım.
Tuz bu kadar mı kaldı?
Bakalım. Aa, bayağı azalmış. Başka tuzumuz yok. E zaten pastırma şey tuzlu.
Yine bir gider ya.
Tamam ekleriz ya, bu yeter bence. Bayağı tuz var burada. Yani yarım çay kaşığı.
Dom- domatese koymayız.
Şu sahanda yumurta yemeyi o kadar çok özlüyorum ki. Gerçekten lezzetlendiriyor yani.
Ellerine sağlık.
Afiyet olsun. Of, çok iyi.
Çok güzel olmuş.
Gerçekten çok iyi.
Benim yaptığım en soğuk kamptı bu arada.
Biz bir kere daha bu yaylaya gelmiştik. Hatırlıyor musun?
Evet, hatırlıyorum.
O zaman sabah kaçta uyandık?
O da üçte uyandık, uyumadık.
O sonra uyuyamadık. Uyuyamadık aynen. Ama burada ben yine uyudum.
Ben sürekli sobayı yaktım. yedi gibi tekrar uyudum. yediden sonra dokuza kadar falan uyudum yani bayağı.
Daha sonra güneş çıktıktan sonra içeriği ısıttığı için onun rahatlığı da biraz uyuduk. Nöbetleşe sobayı yakmak lazım bundan sonra. <laughs> Alarm kurup.
Sen o kadar derin uyuyordun ki seni uyandırmamak için sobanın yakmanın ilk defa yaktım. Odun falan attım. Pürmüzü çalıştırdım. Pürmüzü sadece bir kere yapmıştım daha önceden.
Ben duymadım onların sesini.
Bayağı sesliydim bu arada. O şeyi çok zor açtım. Hayvan geldi bir ara. Bir şeyler kokladı gitti. Ne geldi bilmiyorum. Seni bayağı uyandırmamak için direndim ama.
Yani köpek gelmiştir veya en kötüsü çakal. O da gelmez. Çünkü etrafımızda pislik yok. Çöp bırakmadık.
Aynen.
Bir de gerçekten bırakmamak gerekiyor.
Pürenli'ye gitmiştik. Benim soğuktan başım ağrımıştı ya. <laughs> Uyumuştum.
Ona alış, ona alıştığın için bence artık başın ağrımıyor.
Öğlen. Ay. Sabah iyiydi. Sonra akşama doğru soğudu. Gece ama öyle bir soğuk yoktu.
Ben bir ara dışarı çıktım. Yıldızlar, yani hava çok iyi, çok güzeldi yıldızlar.
<gasps> Yıldızlar çok güzeldi.
Hava çok açıktı ama yani yerlere kırağa düşmüştü geceden. Arabanın üstü komple bembeyazdı yani, böyle buzdu. Hadi toplayalım artık, gidelim. Şu uçtan şöyle şöyle katla.
Bak.
Tam değil, yarım.
İkisini de yarım böyle.
Hı hı.